Siyasal İslamcılar gelsin bakayım, bekliyoruz. Ne oldu? Sen Cumhur İttifakı'na, AK Parti'ye mensup olan insanlara gol mü attın? Ay sen ne kadar zekisin. Sen ne kadar cesursun ya. Sen nasıl böyle bir atmosferde, bu nereden geldi aklına ya? Nasıl düşündün onu? kırk yıl düşünsek aklımıza gelmezdi ya. Yani bu ülkede Filistin'e destek veren, Kudüs davasına sahip çıkan, insanlık için ayağa kalkanlara ne güzel bir ders vermişsin ya. Bunu gördük zaten, ben acayip beni bir korku aldı. Ulan dedim, bu Allah muhafaza, ben gittiğim bir Starbucks'ta şimdi ben bu elemanı görürüm. Bu Şahin Polat mıdır nedir? Avukat Şahin Polat. Bunu görürüm, böyle tir tir titrerim ya. Çok korkuyoruz biz bunlardan. Acayip tırsıyoruz. Yani bak ne yazmış oraya. Okudukça böyle hani elim ayağıma karışıyor benim. Diyor bekliyorum diyor siyasal İslamcılar. Gelin de göreyim. Kahvemi dökün de göreyim. Ulan nasıl bu? Ulan dem, adamda ne mangal gibi yürek var ya. Görüyor musun cesurluğu? Braveheart meydan okuyor. Gelin diyor bak siyasal İslamcılar buradayım. Starbucks kahve oğlum iç. Ne yapıyoruz baba? Bu siyasal İslamcılara laf çakıyoruz. Meydan okuyoruz onlara. Ne korktuk ya. Elimiz ayağımıza karıştı ya. Bunu gördük bunu. Acayip korktuk ya. Ulan bundan sonra daha gidip biz nasıl gideceğiz biz? Starbucks'larda eylem yapacağız. Allah muhafaza, şimdi bu Cumhuriyet Halk Partisi İnsan Hakları Komisyonu, İnsan Hakları altını çiziyorum. İnsan Hakları Komisyonu üyesi siyasi